Heh, başla.
Arpa ektim elek elek, arpa ektim elek elek, dadandı kara leylek. Dedim ki Murad ağam, koymadı zalim. Arpa ektim biçemiyorum, arpa ektim biçemiyorum, az doldur içemiyorum. Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Tamam.
Devam et, bir daha, bir daha.
Arpalar alıçalar, al yanak mavi şalar, yalnız çıkma yola, avcılar seni çalar.
Söyle bir daha, bir daha. Çok ışık tutuyor.
Bazı hatırlayıp sorsan ne olur, <laughs> bir selamın derdime derman olur. Sevdiğimdin benim göz ağrımdın, ne yaptıysam yine unutulmuyor. Ölüm olsaydı ayrılık, olmasaydı arguvanlım olmaz.
Söyle ses gel.
Bir başka yaradır bu gönül yaram, sarılmaz ki ölen ben nasıl zaram. Bu eski günleri nereden bulam? El eleydik, göz gözeydik bir zaman. Ölüm olsaydı ayrılık, olmasaydı arguvanlım. Vidalının başı boran karlıdır, Benim gibi yare yanan var mıdır? Aldılar o yarı benden ettiler. Hasretliği bu sineme kar mıdır? Ölüm olsaydı ayrılık, olmasaydı Arguvanlım, olmasaydı Malatyalım, olmasaydı yar yar.
Bir de potpori İsmail abi.
Barış.
Bir de potpori. Oh, ha, oturarak, oturarak, oturarak.
Ardahan'ın yollarında güller açar bağlarında, öyle bir yar sevmişem ki 13 14 çağlarında.
Son dört çağlarında eyvah dinle, dinle.
Eyvah deme deme nazlı yar deme, ben öldüm sarhoş sen şarap verme. Tete!
Heh, tamam. İsmail abi. Sen var ya, bir tanesin, bir tane. Sen şimdi ne istiyorsun de bana?
Barış, değil mi?
He. He.
Gelin alınmadı mı?
Az otur öyle iyi.
Gelin alınmadı mı?
Alınmadı.
Bir biraz yeter, bir biraz yeter.
Ha? Tamam.
Yarın gidiyor mu?
He.
Niye lan?
Maalesef.
Baba?
Babam da. Otu aile.
Razı.
Dur bir de senden poz vereyim şöyle. İnternete vereceğim bunu, tamam mı?
Tamam.
İzleyenler senin yanına gelirler.
Tamam.
He.
Aslında iyi olmaz da kardeşim.
He.
Yani Çetin'e söyle de ama kamera yapsın.
İşin olsaydı. He. Ha bu kamera işte.
Tamam da oraya götürdüğün olsun kamera olmaz.
Olsam ben neyse bir daha. Kapatıyorum şimdi. Ha. Sen.